Hadi bakayım.
Uçuşan yaprak boş.
Küçük Konyalı'ma. <laughs> Tam da sana benziyor.
Tamam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yusufi. Etiketle benim adım bunun üstüne etiketle.
Bu Mustafa, bu da ben, tamam mı? Asıl, asıl
Bu ne? Bu da ben mi ama? Shiwas Kongresi'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mavi Özyılmaz. Yanımda Nazım Adalı, yan tarafımızda OnlyFans starı Ece Gaz ve diğer tarafta benim çok sevdiğim canım, dostum, kardeşim ve çevir bakayım şu dalga ne?
Tavşan.
Minik tavşan Mustafa Yavaş. Haftanız nasıl geçiyor?
Haftamız idare eder ya.
Senin mi gözlerin al al? Ne oldu?
Ağladım.
Niye?
Bu hediyelerden dolayı duygulandım, o yüzden ağladım. <laughs> Bana gelen hediyelerden duygulandım. <laughs> Hayatımda ilk defa hediye alıyorum.
gözleri doldu.
Şu an değil.
Sen kime tutuldun bugün? Ciddi delikanlı gibi sor.
Ben mi?
Sen bir şeye tutulmuşsun bugün.
Bunları bir şeye tutuldum ben. Hem çok fena tutuldum hem de.
Bu videoyla, videolarla alakalı.
Yok, videoyla alakalı falan değil.
Yok, bunda bir içinde var sanki ama. Hiç biliyorsun benim hislerim doğru çıkıyor.
Video mu? Hayır. Hayır. Yemin ederim. Şe yeminime Kur'an.
O yüzden anlat.
İzmirliyiz.
Ucundan böyle anlat bana, ben anlarım.
Hayır. Vallahi videoyla alakalı falan değil.
Doğru söyle, bana mı kuruldun?
Hayır. Sana.
Benden ne
Mustafa
Hayır.
istiyorsun ama?
Hayır, Allah belanı versin.
ne oldu?
Saçıma yapışacak biraz daha.
Ne oldu?
Karı mıyım lan ben saçımı? Elimi tersine oturuyorum. Bir tane vururum zaten yarısı boşa gidiyor.
Sağım öldürür, solum süründürür tarafını seç.
Söyle bakayım. Ne oldu?
Tabii ki de öyle bir şey. Kadına şiddet hayır arkadaşlar.
Ne oldu?
Hades, Hades.
Mustafa'yı dövmemek için yapıyorum. Mustafa'ya şiddete hayır.
Ne anlatayım birader?
Söyle, ne olduğunu söyle.
Ya yok birader
Kız mevzusu mu?
Diyet,
ya.
Ya anlat artık be!
diyet, diyet mevzusu mu?
Ya kardeşim anlatmak istemiyorum. Bu tarz bir şeyi böyle bir mecrada anlatmak istemiyorum.
YouTube böyle bir şey ama Mustafa.
Aynısını diyecektim.
Abi, abi,
YouTube böyle bir şey Mustafa.
Kardeşim YouTube böyle bir şey.
abi insanları merakta bırakın abi.
Ya insanlar merakta kalabilir kardeşim. Bu benim özel hayatım.
Bak o kadar kişi izliyor.
Özel hayatım.
Kaç bin olduğunu bilmiyorum ama yapma.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bir gün bir şey anlatacağım şimdi.
Sahabe.
<laughs> Arkadaşlar Mustafa'dan hikayeler.
Ama bir gün çakal, çakalın biri çobanı da yanına almış, kurdu düşürmeye gitmişler. Tabi
Çakal kurdu kurdu düşürecekler.
çakalla çoban bir olmuşlar, kurdu düşürecekler.
Kö Tamam.
Bu hikayede kurt sensin.
Kurt da ya sağ ol amına koyayım ya.
Bir anlat.
Sağ ol yani, bu kadar bilgilendirdiniz.
Kurt yürüyor Ayaz'ı anlatmak istemiyor şu an.
Bir bırak bir bırak bir sal. Bir sal.
Anlatmayacağım birader.
Tamam tamam tamam.
Çok sıçtığınız attığınız için yani bu kadar
Bir sal ya.
Anlat, anlat.
kıssanın.
Bir sal ya. Şu adamı bir bırakın ya.
Atıl kurt, atıl!
Sinirlenemiyorum.
Ya ama bu yanımda oturuyordu. Bu oturuyordu, bu oturuyor şimdi, bu oturuyor ya. Beni rahat bırakın.
Sinirlenemiyorum da çeke, çekesim geliyor.
Ciddete geldim.
<laughs>
Ya yapma şöyle hareketler, Allah belanı versin ya. Alın şunu elinden şunu. Yusuf'i ne yaptın lan amına koyayım, yalnız sen ikiniz beraberken ne yapıyordunuz burada?
Sakinleş,
Tamam.
Hadi anlat.
sakinleş.
Sonra
Neyse kurt tabi çakalı öldürmüş falan filan. Çakal canından, çoban malından olmuş. Demek istediğim şu, yanınıza bir çakal alıp bir çoban alıp gelip kurdu yemeye çalışmayın. Hepinizin var ya hayatını kaydırırlar, dikkat edin.
Dis atıyor birine. <laughs>
Arkadaşlar bir lafım daha var, bir lafım daha var. Bu hayatta ya av olun ya avcı ama kesinlikle avı avcıya götüren köpek olmayın.
Ulan Sedat Peker'in sözlerini söylüyor.
Eee?
Videoya şimdi abanacak herkes. Anamız kayacak, tövbe yarabbim ya.
Hakikaten yani.
Benim yakınlarıma böyle operasyon yapacağız.
Manyak manyak böyle şeyler konuşma.
Kes! Sen de kes! Hocam hepinizin. Atar atar gidere gider.
Sakin ol Mustafa.
Ya bu...
Kendinize iyi bakın. Benim suçlarım var, ben yapamam.
Ben de yapamam.
Ben yokum.
Ben hiç yapamam.
Arkadaşlar ya.
Bu videodakilerin hepsi hayal ürünü.
Neyse. Evet.
Hayır. Neyse neyse yok.
Bir şey diyeceğim.
Şey ofis var, ofis var.
Bak burada video izlemeyen sadece senle ben varız. Nazım'da var, onda var, onda var. Sadece ikimiz kalmışız.
Ya benim umurumda değil. Ben, benim için önemli değil ne paylaşıldı paylaşılmadı.
Ha işte. Ha işte.
Benim için önemli olan arkadaşlar videonun izlenmesi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bir ben bir kesit izledim.
üç bini geçememişiz daha. üç nokta iki falanız.
Ulan kendim izlemiyorum daha.
Ağlayarak güldüğüne yazacaksın, ağlayarak.
Millet mi izlesin?
Ben kendim izlemiyorum değil kardeşim. Yani önceden izlememe gerek yok. Yoksa ben açıyorum, kahkaha atıyorum, izlerken gülüyorum.
Yalan var konuşma.
Vallahi billahi izliyorum. Oğlum açayım YouTube'umu, YouTube'umu açayım.
Gözünden belli. Ya, ya, yavaş.
Bütün videoları izlemişim.
Gene alıverim.
Hatta en çok güldüğüm şey ne biliyor musun?
Biliyorum. Kafası nerede?
Kafası nerede?
Ha?
O bir de şey, o hani birbirimize salep atıyoruz ya. Ona çok gülüyorum.
Şey ağzına sıçayım. Tam üstüme atmışsın salebi. Salep değil kardeşim. Salep.
Salep mi?
Tabii salep.
Ben salep diyorum.
Hayır, börek gibi oluyor.
Börek gibi bir şey bu hani börek.
Salep, salep.
Salep mi? Tamam. Halep gibi yani. Halep, Salep. Ha bu arada arkadaşlar bence
Yani.
Bak şimdi geliyor, geliyor.
bence Suriye'yi de Türkiye Cumhuriyeti <laughs> topraklarına içine almamız lazım.
O IBAN'ı verse, IBAN nerede?
Oğlum siz
seksen iki, seksen iki Kerkük, seksen üç Musul.
siz şeye baktınız mı hiç TikTok'ta takipçilere? Ciddi söylüyorum.
Bak.
Abi ya ben abi beni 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 amına koyayım full erkekler ekliyor Instagram'dan, beni eklemeyin abi.
Hepsi Arap. Hepsi Arap.
Vallahi eklemeyin. Boş ver. Uzaktan takip edin beni. Yakın markacı ama beni eklemeyin birader.
Niye? Niye?
Maviyi takip edenler.
Eklemeyin beni ya.
Niye? Ciddi misin sen?
Ya beni eklemeyin. Vallahi erkekler takip edin, anlamadım. Tamam. Canını, canımsınız, dostumsunuz, arkadaşımsınız. Ama baba beni eklemeyin. Benim yakamdan düşün. Yok amına storylerime alev atıyorsunuz, bir şeyler atıyorsunuz. Amına koyayım yavşak mısınız birader? Yapmayın kardeşim.
Ayıp ya. Bunlar bizim veli nimetimiz. Sen, sen müşterin gelince bana alev attı diye satış yapmaktan vaz mı geçiyorsun?
Onlar bizim tabii takipçimiz, onlar bizim dostumuz. Yok parasını
Ben on tane atarım. Bir alev atsın on tane satmaya uğraşırım.
Mustafa kaldı ama.
bana bana alev atmıyor ki birader. Müşteri gelecek bana paramı ödemiyor mesela. Paramı ödemiyormuş gibi düşün alev attığı zaman.
Ay tamam da o adam geliyor ama izliyor. Seni demek ki beğenmiş, candan görmüş, kardeş görmüş.
Tamam, benim neyim? Şu an şu an beni yaraladın.
Yapma şimdi şöyle ya.
Tamam, özür dilerim herkesten.
Herkes bir Yusuf değil.
Herkesten özür dilerim.
Herkes bir Yusuf değil. Cebinde cebinde muz da gezmiyor yani.
Herkesten özür dilerim. Herkesten özür dilerim.
Aramızdan bir arkadaşa araba çarptı. Arabayı çarpan adam Hani şey olmuş böyle krize girmiş.
Kim bu?
Allah ben ne yaptım diye, tamam mı?
Arabam pert.
Araba pert herhalde. Bir tane arkadaş kalkıp topu alıp top oynamaya gidiyor hala.
Kim o?
Bilmiyorum işte, bir tanesi yokuşta.
Oğlum o işte o birader kazanın etkisiyle olan bir şey o. Oğlum benim bizim e, personel kaza yaptı bizim gerçek var ya kuzen Mustafa.
Şok.
Evet.
Onunla beraber o direksiyonlu onunla beraber kaza yaptılar.
Şey mi? Şu an.
Bizim eleman arabadan iniyor birader, aşağı doğru koşturmaya başlıyor.
Yok birader.
Niye?
Böyle konuşuyor.
Kaza yerine. Oğlum o o anki o adrenalin tepki
Buna, bu salak ne yapsın? Topu almış devam etmiş oynamaya.
bu mu?
Bu salak işte.
Top değil oğlum ya. Top değil ya.
Bumuş mu? Oğlum niye isim vermiyorsun?
Ayakkabısı ayakkabısı çıkmış diye biliyorum ben.
Niye açıklıyorsun ya her şeyi? Niye anlatıyorsun?
Anlat o zaman kendin.
Ya bana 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 bir tane servis çarptı okula giderken, ben bunun anasını avradına küfür ettim.
Bana üç kere araba çarptı.
Nasıl lan? Nasıl servis ya?
Oğlum aynası yok mu, yan aynası? Geldi omzuma vurdu birader. E biz...
Seninki ne? Tamam. O seninki olur bak. Hadi neyse.
Tamam da birader öyle değil. Yani harbici vurdu yani birader.
E tamam, bu salak çarpmış.
Sarsıldım.
Oğlum ben yirmi metre uçtum, yirmi metre.
Çarpmış.
Oğlum sen manyak... Oğlum sen psikolojik sorunların mı var?
Vallahi bak. yirmi metre uçtum, ayağımdan ayakkabım fırladı.
Kanka ondan böyle bakıyor olabilirsin.
<laughs> Bir
Adam
Deli olmuşsun oğlum sen.
dakika, nasıl bakıyor?
bak, adam arabadan indi, eli ayağı titriyor. Böyle.
Adam haklı amına koyayım.
Oğlum taklit yapma.
Ben direkt kalktım.
Oğlum bak çocuğun böyle olur amına koyayım.
Yapma taklit.
Yapma. Yapma kahpe.
Ben diyorum bu çocuk niye boş boş bakıyor? Tamam mı?
Boşaltmış. Boşaltmış.
Ne yapacak amına koyayım? Bakarken dolu dolu mu baksın çocuk?
Sen, sen dolu dolu bakıyorsun ya aşkım, tam dolar dolar gözlerin. Ha?
Ağlıyorsun.
Mustafa'nın üstüne gitmeyin bak.
Şimdi ağlasan tam olur.
Mustafa'nın üstüne gitmeyin bugün.
Ağlayacağım orospucuğum, ağlayacağım.
Takip et bakalım bu parmağı.
Bugün gitmeyin üstüne.
Arkadaşlar.
Ya adam adama araba çarpacak bana. Ya da size çarptığını düşünsene, yirmi metre uçuşan.
Arkadaşlar boş muhabbet bunların hepsi.
Ben adamın yerine olsam
Boş muhabbet.
Hadi abi videoya geçelim.
Ben Cem Yılmaz'ın
korkudan sıçarım.
Videoya geçelim.
beyaz ışığı gibi öbür tarafa giderim yani. Net.
Gelsin bizim videolar niye izlenmiyor kardeşim?
İzleniyor abi.
Burada d*** odamız kaldı. Götümüz...
Diğer elimizle de
Sen ne istiyorsun ya?
Kapalı olsun ya.
bu haftaki oyunumuz yedi tane toptan ol.
Bokunu da çıkartma.
Bu haftaki oyunumuz yedi tane toptan oluşuyor. yedi top bir tane çöp kovasının içine atmıyoruz.
Bir, iki, üç.
Bu haftaki oyunumuz yedi tane toptan oluşuyor. Bu topları çöp kovasının içine atmaya uğraşıyoruz. Ama bir elimiz yere sabit, diğer elimizde havaya balon atıp aynı anda topları içine sokmaya uğraşıyoruz. En az topu içine sokan cezayı çeker.
Ceza nedir?
Cezada ağda bantı.
Oo. Oo.
Ey dokunmayın çok fenayım.
Çorapla yapsana.
Arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz.
Ben terlik giyeceğim, yapamam.
Kurallarımız, oyunumuz iki dakika. Elimizi bir karenin içine sabit tutarak yerdeki yedi tane topu kovanın içine sokmaya çalışıyoruz. Tüm rakiplerime başarılar diliyorum. Herkes kendine dikkat etsin. Başla!
Hadi bakalım.
Yapar ya, yapar. Ben yapacağına inanıyorum ama bu bu, bu kardeşim bu olmaz.
Ama Ananı sikeyim.
Küfür yok.
Lütfen düzgün konuşun.
Ama ben bir şey söylemek istiyorum.
Olan D G'nin oldu.
Böyle olmaz bu.
Niye?
Niye olmasın kardeşim, istediği gibi yapıyor adam.
elli beş bin kere havaya atıyor.
Tamam, süreden kısarız biz de. Süre neyse oradan yaparız.
Şimdi işin kötüsü ben buradan nasıl döneceğim onu düşünüyorum.
Şimdi içine koyacak, sonra çıkaracak mı?
Söylerken iyiydi ya.
Sonra çıkaracak mı bir de?
Anasının nikahıymış yani.
Kendin attın fikirleri ortaya.
Allah.
Oğlum düzgün konuş, düzgün. Bu kanalı çocuklar da izliyor.
Arkadaşlar
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Abi ben kabul etmem. Dışarı çıktı.
Geçmiş olsun. Bitti.
Dışarı çıktı.
Bitti zaten.
Ne yapıyorsun ya?
Dışarı çıktı.
abi nasıl yetişeyim ona?
Fikri atarken ortaya iyiydi ama.
Alakadar etmez.
Bana bir tane
Arkadaşlar bu oyun geçersiz sayılır.
Hayır, geçersiz değil.
Oyun. Abi dışarı çıktı balonu vurmak için.
Tamam, kaç tane sokmuş? Altı tane.
Abi çıkmayacak.
Altı yazalım.
Çıkmayacak da abi.
Altı yazalım.
Abi çıkmayacak, ben kabul etmem. Kabul etmem.
<laughs> Altı yazalım. Altı.
Hayır.
Yazalım yazalım.
Dışarıda kalanı yazalım. Bir. Yalnız bir.
Kaç?
Tamam, altı tane. Altı tane.
Ben bir şey soracağım.
İki.
Bir.
Başla.
Başla. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ne bu? Seksek mi oynuyoruz?
Daha başta daha başta gitti.
Kanka nasıl istiyorsa öyle yapsın ya.
Sana ne?
Hayır abi, yukarı vuracak abi.
Hayır, zaman kaybediyor.
Yukarı vuracak abi. Tut tut tut.
Oho! Top taşıma var, top taşıma.
Bilerek yukarı atmıyor birader.
Üfleme. Ya dur.
<laughs> Oğlum!
Ya ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun?
Oğlum!
Elini çekti.
Elini çekti!
Aa, müdahale var dışarıda.
Elini çekti! Elini çekti!
Dışarıdan müdahale var.
Elini çekti!
Üfledi.
Elini elini çekti!
Hayır. Hayır. Dışarıdan müdahale var. Dışarıdan müdahale var.
Nazım ikisi diskalifiye oldu ha.
Hayır.
Ne diskalifiye ha?
Dışarıdan müdahale var. Üfledi.
Nazım altı tane attı, sen iki tane kaybettin.
Abi ayağa kalkıp üfledi. Senin var ya bak.
Aa, aa, aa,
Bak çocuk. Bak seni var ya bak. Bak seni var ya bak. Seni gebertirim bak.
aa,
Üfleyeceğim mi? Söyleyeceğim bakacağım. Kabul etmiyorum.
aa.
Kabul etmiyorum. Üfledi adam.
Ya beni alakadar etmez.
Bitti.
Hakem nerede buna koyayım?
Bitti.
Üfledi.
Hakem yok, hakem benim.
Üfleyemezsin. Ver ver birader.
Arkadaşlar.
Üfledim birader.
Hadi hadi. Hadi ver bana.
Bak abi şiddete maruz kalıyorum.
Ama üfledi.
Bende sıra.
Kaybettin.
Sıva sıva paçaları iyice sıva, öyle olmaz.
Sıva sıva.
Hadi paçadan akıyor birazdan.
İnşallah cart diye ortadan ikiye yırtılırsın mavi.
Birazdan paçadan akıyor.
Aa!
<laughs>
Benim benim kakam vardı.
Bana ne? Beni alakadar etmez. Diskalifiye olursun direkt.
Benim kakam var ama.
Direkt diskalifiye ederim seni.
Bilemezsin.
Vallahi kovayı sıçıveririm.
İnşallah.
Bana ne?
İnşallah altına sıçarsın.
Yandan böyle
İzlenirse sıçayım.
<laughs>
bastırırız, yandan böyle, anladın mı? Delik delik ya.
Kıyma gibi çıkar.
Oraya mı koydun?
Aa oldu. Yağlı pehlivan. Dizini niye yere koyuyor?
Ben de koyarım.
Koyabilirsin.
Hayır ben koymadım.
Koy.
Aa, o koyabilirsin.
O da koymadı.
Sana koy diyen yok ki.
Koydum ben.
Koydu.
Ben koymadım.
O senin salaklığın.
Koysaydı o görseydi.
Ne diyeyim şimdi?
Hayır kabul etmiyorum. Ben bir daha.
Hayır koysaydın kızım. Hadi say.
Hadi.
Üç, bir, başla!
İki. Hayır.
Tamam iki. Sıfırım ben de. Şimdi sıra sende.
Hayır. Abi altı, sen kaç tane istiyorsun?
Ki?
İki, iki sen.
iki, iki. Ben şimdi üç tane dört tane sokacağım, izle görsen amına koyayım.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle yaptım abi amına koyayım.
E niye?
E söylemediniz.
Salaklık sende. Ha, söylememiz mi lazım?
Ya bunu işinize gelmiyor diye değil mi?
Yani hepsi eğlenceli.
Ben bir daha çekmek istiyorum.
Lan iki yaptım lan iki yaptım ben de.
Tamam zaten.
Oğlum ben şununla var ya hepsini toplamazsam götüm.
Lan iki yaptım, iki yaptım, iki.
Bak hepsini toplamazsam götüm.
Ya zaten bir daha yapacağız. Gel.
İki zaten bir daha yapacağız.
Yapalım diyor.
Abi bir daha falan yapmak yok. Bu adam altı tane soktu.
Hayır var.
Siz iki iki soktunuz.
E bak, hayır ama.
Ben de üç tane sokacağım. Siz ikiniz bir daha yapacaksınız, kaybeden.
Hayır yere düştü. Hayır yere düştü, diskalifiye.
Oğlum salak mısın? Nasıl yere düştü diskalifiye olacak?
O zaman düşürme. Biraz önce tamam kendin diyordun. O zaman tamam. Bir dakika dur. Şimdi bunu yap tamam mı? Kaç tane soktun?
Beş tane.
Beş tane soktun tamam mı?
Tamam.
Nazım o zaman birinci otomatikman.
Tamam.
Biz de ellerimizle bırakalım yerden. Topa vuralım. O zaman en hızlı sokan kazansın.
Ne alaka?
Var mısın?
Nasıl en hızlı sokan kazansın? Ben ben hızlı sokarım.
Dakika tut. Sen iki dakika tutacağız. Hayır nasıl sokuyorsan sok. Kabul mü? Nazım birinci.
Ne anlamadım senin dediğini ben.
Şimdi bak. Diyelim ki adam altı tane soktu.
Senin dediğini anlamadım ben birader.
Tamam adam altı tane soktu.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi diyelim bir dakika ben bir soru soracağım. Gel bir dakika gel.
Mustafa
Bir
Ya YouTube
sen
dakika.
öyle bir şey değil ya.
<laughs> ben ben bir şey soracağım.
YouTube öyle bir şey değil ya.
Bir dakika. Ben bir şey soracağım.
Al, algıda seçecek çocuk anlamıyor.
Bir dakika. Ben kalktım balonu düşüremedim. Birisinin içine soktum. Ben şu an diskalifiye mi olacağım? Siz üçünüz.
Hayır, yedi tanesini sokarsan sen birincisin.
Tamam siz üçünüz devam.
Biz üçümüz kendi aramızda V S atarız.
Tamam.
YouTube öyle bir şey değil ya. YouTube öyle bir şey değil ya.
Bu balona bir kişi üfler, bir kişi hareket yapar.
Beton yetmez beton Mustafa.
Helal lan, ilk defa doğru bir şey söyledin amına koyayım.
<laughs>
Hadi. üç, iki, bir, okey.
İki.
Ananı s**eyim birader.
Olmaz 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 olmaz.
Ben bu videonun amına koyayım.
Hayır olur abi.
Olmaz olmaz olmaz.
Çok iyi olur.
Adam da çekmemiş olmaz.
Olur olur.
Çok iyi olur.
Olur olur ya. Bırak tamam.
Çekmemiş olmaz.
Tamam getir. Getir o amına koyduğum ağdasını yapacağım bacağıma direkt.
<laughs>
Çekme, çekmedi ki.
Ya yapayım bitsin gitsin.
Çekmedi, çekmedi.
Yapamayacağım.
Çekmedi a**ım, çekmedi.
Niye çekmedin amına koydum?
Adam ayar yapıyor, ben hızlı başlattım hadi.
Yapamıyorum ben ya.
Bence ne yap biliyor musun? Yakın toplara hemen bitir bak.
Oğlum tamam öyle yapmaya çalışıyorum, yapamıyorum.
Yaparsın.
Yapamam.
Yaparsın oğlum.
Yapamam baba. Baba yapamam.
Yaparsın.
Aslan Mustafa'm.
Çukur, çukur mu? Çukur mu?
Çukur.
Çukur mu?
Hadi.
Hadi üç, iki, bir başla hadi.
<laughs>
Helal.
Vur. Yavaş, yavaş, yavaş.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Hayır Ece yapma bak.
Bak. Amına koyayım ben bu kadar.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Ben böyle kalkıp üflemedim.
Saymıyorum, saymıyorum.
Bir şey söyleyeyim.
Saymıyorum.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Hayır bir dakika.
Kesinlikle.
Ortalık elli
Kesinlikle.
Hayır.
altı. Sen de üflemiştin.
Ben kabul etmiyorum.
İnşallah.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunları ben ben böyle bir şey kabul
İnşallah alakalı.
Saymıyorum.
etmiyorum.
Ben de saymıyorum. Ben Mustafa'mın yanındayım.
Sen bir sussana amına koyayım.
Ben,
Sen bir sussana.
Ben kabul ediyorum.
ben Mustafa'mın yanındayım.
Yanlış anlamayın.
En büyük bilene kardeşim.
Sonuna kadar Mustafa'nın yanındayım.
Arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben kalkıp ben ben kimsenin balonuna falan üflemedim. Tamam mı? Bu saatten sonra ben ağda mağda yaptırmıyorum.
Ağlama.
Baştan baştan. Oğlum ya tamam ben yok birader.
Tamam hadi.
İnsanlar diyecek yok Mustafa fındık fıstık mı şöyle mi? Sikerim bu saatten sonra kim kime koparırsa oğlum.
Hayır. Son.
Hayır yapmıyorum.
Son son. Son hadi. Koy eline.
Yapmıyorum.
Koy eline son.
Son bir, iki.
Birader ben yapamıyorum.
Tamam hadi.
Abi ben yapamıyorum.
<laughs>
Kanka ben yapamam.
Koy şunu hadi ya.
Oğlum yapamam ben.
Hadi Mustafa hadi gözünü seveyim ya. Hadi ya. Ya YouTube böyle bir şey Mustafa.
Balonu bırak.
Ha balonu bırakıyor musun?
Balonu bırak.
Pardon.
Tamam bırak. üç iki bir başla hadi.
Baş, başlattın mı?
Başla.
Başla başla.
Ah!
bir. Yavaş yap. Yavaş sakin ol.
Ah!
Çok süren var. Yavaş yap.
Tamam dur bir dakika.
Yavaş yavaş acele etme.
<laughs>
Bir dakika adam ona göre ayarlasın. bir yaptı.
Elin sabit kalacak. Dikkat et.
Tamam elim sabit oğlum.
Tut öyle olmaz. Tut tabi.
Oo, balon taşıma.
Kardeşim biz karışamayız buna. iki. Bravo kardeşim.
Elini, elini çekti. Eli oynadı bitti.
Oo, çizgiyi açtı.
Eli oynadı.
Tamam.
iki oldu.
Abi kayda girmemişiz.
Tamam yapacak bir şey. Ya tamam oğlum tamam bokunu çıkartma.
Kaş göz yapıyorsun orada. Ananın gözü artık.
Bokunu çıkartma tamam.
Abartma. Abartma.
Tamam tamam iki oldu. Mustafa ben, Ece iki. Nazım geçti turu.
Şimdi bir tur daha yapıyoruz.
Abi bir şey söyleyeceğim de yanlış anlamayın da. Şimdi bu oyun gerçekten adil mi? Siz hepiniz... Gel buraya buraya gel. Buraya gel. Bu oyun adil mi arkadaşlar? Ben ama yüz yirmi kilo bir adamım. Spor yapmam, bir şey yapmam. Etli ekmekten başka bir şey yemem.
<laughs>
Bunların hepsi spor yapıyor. Adil mi bu oyun?
Bir şey diyeceğim.
Ha? Şşş.
Bak.
Şşş.
Tek kelime daha etme.
Çekil.
İnanırım.
Çekil şuradan bir dakika.
<laughs> Vallahi söyleyeceğim.
Arkadaşlar inan bak çekil şuradan bir dakika, bak vuracağım şimdi elimi ters. Arkadaşlar yorumlarda yazın.
Pes.
Yorumlarda yazın. Bu üçüne de falaka geliyor. Falaka yapacağım bu üçüne de.
Şimdi o zaman eli sabit yapmayalım. üç kişi kaldıysak adam gibi V S atalım.
Hayır ben amına koyayım ben bak buraya bana bak çekil. Ben delikanlı gibi söylüyorum.
Beni bak, beni çek, beni çek.
Gel buraya ben amına koyayım o adasını yapıyorum şu an. Tamam mı? Yarışamayacağım çünkü daha fazla nefesim yetmez.
Hayır.
Ömrü bitti.
Bir V S. O zaman bak üç kişi arasındayız. Bu adam çıktı.
Oğlum üç kere yarıştım.
Dinle. Hayır. Eli yere koymuyoruz. Topa vuruyorsun, devam ediyorsun. Tamam mı?
Nasıl topa vurdu? İki elimde yerde değil ha.
Ya balonu vuruyorsun. Yerde değil.
Rahatım.
Rahat.
Dizler.
Free. Sıçtım ben am.
Hayır, istediğin gibi koy.
Diz.
İstediğin gibi koy.
Tamam.
Üç kişi arasında V S.
İstersen amuda kalk.
Ama en az atan dalga yer. Kabul mü? Konuşamadım da tamam.
Üç, iki, bir, taş, kağıt, makas.
Hadi, hadi yürü.
Başla.
Hadi sen de
Enayi.
Şansını sikeyim.
ben gel.
Tamam
Balon
Sen de ben.
oğlum.
nerede?
Tamam.
Balon.
Sen de ben. Sen de ben, iki kişi.
Gel buraya gel kameraman. Kameraman. Burayı çek.
Çekiyor mu? Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa!
Başladı.
İkisi hadi.
Hadi bakayım.
Seni o kadar kovaladım. Hain. Çekmedi dedim. Yalandan söyledim.
Biz bilmiyoruz sanki.
Yapma. Yapma pan.
Hadi.
Yapma. Yapma. Öyle yalan mı lan?
Hadi başla. Elin yerde değil, istediğin gibi abi. İstiyorsan amuda kalkın.
İstersen amuda kalkıyorum.
Her şey serbest.
Karışmıyorum. Kafanın üstüne dönerek yap. Hayır, üfürme yok Mustafa. Delikanlı gibi.
Üflemiyorum, hiçbir şey yapmayacağım.
Hayır, hiçbir şey yok.
Mustafa şöyle geçebilir mi?
İzliyorum.
Hayır, ben elimde oluyorum.
İzleyeceğim baba.
Tam kanka otur oraya ya.
Başlamayacağım.
Ya birader izliyorum ya.
Ağla bir de buna koyayım.
Delikanlı gibi çarpışalım hadi.
Ya yanlışlıkla top alırken ayağım ayağımda.
Bugün Mustafa'ya dokunmayın.
Hadi. Hadi.
Dur kendime rahat
üç.
Psikolojim bozuk.
pozisyon buluyorum.
Hadi üç, iki, bir başla.
Mustafa üflerse oyunu bırakır giderim yarıda.
Tamam Mustafa delikanlı gibi bak.
Abi iki elimiz serbest, böyle az vurmasın yani.
Aa gitti.
Ah elendi. Ah işte. Ah işte. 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 Ah, şurada dört yap. Ben beş, ben altı yedi yaparım.
Sıçarım hadi.
Yapmaya uğraşacağım.
Hadi amına koyayım. Dur.
Top, o, o topları geri yerine koy. Aldığın yere koy topları.
Oh, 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 git lan.
Bence
Bir, iki, üç, başla.
Hadi.
başla.
Ananı sikeyim.
Böyle ayağa kalkma var mı?
Var, her şey var.
Oo.
Hop.
İstiyorsan dalganla sektir.
Ya birader sen ne anladın be birader?
Çok basit, çok. O üç yaptı değil mi?
Ama abi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Aa, elinde top kaldı. Öyle olmaz aga.
Hayır hayır öyle değil birader.
Böyle olmaz ki.
Topa vuracaksın, o topa vurduğun elinle.
Yo, her şey serbest
Hayır
Hayır hayır.
dedi.
abi öyle değil. Öyle değil.
Öyle ama sen ne demek öyle değil lan?
Hayır bir dakika, bir dakika.
At at.
Hayır, şike var burada.
Oh, dört yap. Beş.
Kanka hayır.
Ah, ah, ah.
Öyle bir şey yok. Videoyu da koyacağım içine.
Ah, ah.
Hayır bir şey söyleyeceğim ama ya birader.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, ben ayakkabılarıma kadar soyundum burada.
Ha, bir dakika. Ayakkabını s**tim ama.
Ben bedenime kadar çıkardım.
Bir şey söyleyeceğim.
Hem böyle hem böyle. Ne oynatıyorsun amına koyayım?
İstediğini yapabilirsin.
Şaka maka şaka maka bir yana da makara kara bir yana.
Hayır.
E.
Hayır aga öyle olmaz.
E.
Ben bir şey demem neyse.
Öyle olmaz. Kabul etmiyorum.
Seni hep kolluyorum.
Parayı kolladın diye sesimi çıkartmıyorum ama bokunu çıkarttım bir tık.
Seni hep kolluyorum.
Aa, kabul etmiyorum.
Tam baştan yaparım o zaman.
Yap. Ama öyle böyle böyle. Ya da ben de baştan yapacağım.
Tam sıfırla kardeşim. Tam tek el yapıyorum.
Kanka ama şunu yapmayalım bak.
Ya da ben baştan yapacağım.
Vallahi bile bir şey diyeceğim. Şaka maka.
Ayağa, ayağa kalkma ya.
Şş, şş. Hayır ayak ayağa kalkma değil.
Ayağa kalkma var, serbestiz.
Ayağa kalkma değil de.
O zaman tek, o zaman tek.
Kanka bu elinle top, bu elinle balonu verip balonu vurup bu elinle alma.
Ha, tam onu diyeceğim. O zaman tek sağ elimle balonu vururum.
Ha anladın mı?
Kabul mü?
Elinle balonu vurup o elinle topu alacaksın. O diğer topu da verin.
Yine geçeceğim.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi?
Çocuğu.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de baştan çünkü ayağa kalkıyorsun. Ben ayağa kalkmadım.
Kalk kardeşim.
Bacak.
Abi var demedin.
Her şey serbest
Ya
Her şey serbest
dedi.
evet
dedik.
Hayır.
sikeyim. Bak. Bak çocuk bak seni gerçekten öldüreceğim.
Erkeğe şiddet, erkeğe şiddet.
Tamam bir daha.
Sos, sos.
L dört L beş ağrıyor benim.
Ardalı.
Arızalı benim L dört L beş. Ben o yüzden böyle çömel.
Ben altı boya var Mustafa'da.
Hadi başlat, başlat.
<laughs>
Hadi başla.
Hop.
Elini koyman gerekmiyor bu arada. Unuttun mu?
Olsun. Ben kar.
Hani şey yapacak videoda, anladın mı? Çakal. Düştü düştü düştü.
Sanki bir, sanki bir kadının göğsünü avuçluyormuş gibi yapıyor baksana.
Üç. Üç. Dört. Dört.
Oğlum yedinci top nerede?
Beş. Beş. Beni ilgilendirmez.
Tamam bit.
Altı.
Salak zaten yedi oldu içindeki top.
Yedi.
yedi, evet, evet, yedi. Saymayı da bilmiyorum ona koyayım.
Evet topları bir yerleştirelim arkadaşlar ama ben de... Kaç yapmış?
Ben yırttım.
üç mü yapmışsın?
Seni o kadar kolladım.
üç mü yapmış?
Üç yaptı, dört yap. Dört yap.
İnşallah amına bakacağız.
Dört yap.
Oğlum
Sıkıntı var.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok zor. Mustafa aşırı zor.
Seçeceğim videoyu ben sıçayım ya böyle seçtiğim videoya.
Sen seçtin.
İşte sıçayım böyle videoya.
Bu oyunu OnlyFans starı, Omegle profesörü, nacizane Pornhub admini.
Ne, ne profesör?
Oh çok zormuş lan.
Anasını gözü.
Vallahi çok zor.
Nazım hadi.
hadi.
Sayın abi.
üç, iki, bir başla.
Yavaş yavaş at. Yavaş yavaş at. Uf, çok zor lan. Vallahi. Mustafa'm hadi. Hadi Mustafa'm. Ben sana söyleyeceğim, yardım edeceğim. Bu cezayı Ece'ye çektirelim de. Biz de daşşak geçmek neymiş görsün. Vur yukarıya bir tane yavaşça. Tamam. Koy hadi.
Ananı üç.
Ya.
Bir başla.
Tamam süre kaç? Bir dakika saniye kaç?
Aynen.
yirmi bir saniye.
Ece'de kaçtı?
Hatırlamıyorum.
otuz falan vardı Ece'de.
Tamam kameradan bakalım.
Çünkü Ece yavaş yavaş vurdu yani.
otuz yoktu.
Kamerada, kameradan bakalım.
Kameradan bakalım.
Size helal edin.
Seni o kadar kolladım gene mi kaybettin? O yırttım yırttım.
Ananı sikeyim. Pantolon. Bütün pantolonlarım burada yırtıldı arkadaşlar.
Ay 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 gel.
O kadar kolladım.
Evet arkadaşlar.
O kadar yapacak bir şey yok.
O kadar kolladım ama seni.
Bugünkü kurbanımız Mustafa Yavaş.
Arkadaşlar, arkadaşlar yorumlarda belirtin.
Alıyor Nazım sesini, alıyor.
Bu oyun hakkaniyetli bir oyun muydu?
Alıyor sesini.
Ağda partimize hoş geldiniz. Yapış yapış olacak.
Eşarbını yan bağlama.
Yanma oğlum.
Öyle bir program vardı, hatırlıyor musun?
Eşarbını bağlama.
Ağda yaparken Yalı şarkı söylüyordu.
Urf söylesene.
Hatta şu an Yalı Çapkın'ında oynuyor.
Aslında bence onu söyleyelim.
Urfalı'ya mezelden söylüyordu.
Hangi şarkıyı söylemek istiyorsun?
Urfalıyım.
U- Urfalı bir söylüyor.
Urfalıyım.
Urfalı ya.
Tamam. Söyle.
Ben Urfalı değilim ki.
Konyalı'ya mezelden
Tamam,
Öyle bir şey yok.
diye.
hayır, bir tane şarkıyı söyle, devam ettir.
Ağda soğuyor.
Cidden.
Ben şarkı markı söylemem.
Vurgun yedi mi söyle? Vurgun yedi.
Hadi şarkı söyle o zaman. Ya da söyleme, sen bilirsin.
Oğlum ne yapıyorsun? Hadi hadi yapıştır hadi.
Hadi.
Kılımın yönüne doğru yapıştır. Çek.
O.
Abi sikeceğim yanınızı ya.
Isıt, ısıt, ısıt. Allah!
<laughs>
Oh, oh, oh.
Birader.
Gel gel yakınlaşsın şuna.
Oh, oh, oh.
Hazır mısın?
Bununla dayanamazsan zaten diğerlerini yaptırmam.
Hayır, yapacaksın.
Oğlum bu tarafa doğru çekmeyeceğim mi? Kılımın yönü o tarafa doğru.
Hayır.
O tarafa doğru çek.
Ağda çekilir.
Tersi çekme bak.
Çekildi soğuyor.
Tersi çek çek.
Ben bilmem.
Ağda terse çekilir.
Ben bilmem.
Bırak.
Hayır hayır tersi. Siktir git, ne tersi çekilir ya.
Bırak.
Hayır bırak.
Oğlum ağda terse çekilir.
Bırak oğlum. Seni o kadar kolladım gene kaybettim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Çek.
Tamam bırak.
Hani ya da benim
Sa- senin tenin bu kadar temiz miydi ama?
Oğlum orada kaldı ya. Bir tane jilet yok mu? Çekeyim onu.
Gel.
Oğlum senin tenin...
Oğlum çekemezsin onu. Salak mısın?
Sen bu kadar, sen bu kadar, oğlum sen bu kadar parlak mıydın lan?
Dur. Getir getir. Dur bırak.
Hayır siktir git amına koyayım.
Hayır hayır.
Hayır hayır bırak.
Bak yarısı kapatacak
Yürü yavrum
Hayır oğlum.
oğlum.
yürü, fistanını
Ben seninle ağda yaptıracağım.
Vallahi Mustafa
sürü.
Salak.
çok parlak çocukmuş Mustafa.
Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Ben Mustafa'nın bu kadar parlak olduğunu bilmiyordum.
Yürü yavrum yürü,
Abi ananı.
<laughs>
fistanını sürü.
Ya çıkmıyor kızım, manyak mısın?
Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Tamam tamam o çıkar, temizleme beziyle çıkar o.
Evet.
Getir onu getir.
Hadi tamam bırak hepsini bir yapalım ondan sonra.
Getireceğim.
Hayır getir. Salağa bak amına. Oğlum niye oraya yapıştırıyor?
Nazım bu tarafına geç. Nazım bu tarafına geç. Bu tarafına geç.
Oğlum niye öyle yapıştırıyorsun amına koyayım oraya kadar? Salak mısın şuradan yap.
Seni ne kardeş?
Oğlum salak mısın? Tişörtten geç.
Seni ne? Seni ne?
Neyse ben eve gideceğim.
Ben de kolunu yapayım mı şimdi?
Bak bir dakika, yalnızlık
Kolumu
Oğlum, oğlum.
çekmesin. Mustafa'm yalnızlık çekmesin diye her şey.
Isıt ısıt ısıt. Isıt amına koyayım ısıt.
Dur dur.
Mustafa'm yalnızlık çekme diye her şey, biliyor musun?
Tamam çekil hadi çekil.
Hani ya da benim
Hadi.
Çek.
elli direm yoğurdum,
Hadi.
Böyle bana doğru. Oğlum.
yoğurdum.
Ya ne yapıyorsun? Fırlatma
Konyalı'dan
Oraya
birader hadi
benden
Hadi.
yukarı doğru çekecek.
olan doğurdum.
Hadi.
Oh, oh Konyalım yürü,
Hadi çek.
Oo, güzel
yürü yavrum
Ya birader insan bunu
ısıtmış.
yürü, fistanını sürü.
şey yapar yani anladın mı? Eve gidince ben şimdi bunların hepsini keseceğim.
Görsel estetik sıfırı. Bu ne?
Aslında bir şey değil mi? Ben de buraya yapsam. Yok ben bacağı, ben bacağı.
Gözlük bile.
Bacağı ilkten açtın sen.
O televizyon yüzünden versene.
Tamam hayır hayır en son en son.
Tam da vereceğiz birazdan.
En, en son en son en son.
Kolumu bir kapatacağım, moralimi bozuldu, görmek istemiyorum.
Kapat kolunu kanka.
Kete bak birader. Bir tanesini yapıştıracaksın bak. Senden küçük benim. Ver bir tanesini bana. Bir tanesini bana ver.
Tamam tamam bir tane bir tane yapacağım.
Bir tanesini bana ver.
Buraya koyacağım.
Hayır ver onu bana, onu bana ver.
Kaçıl. Bir tane yapacağım. Söz verdim. Söz verdim. Bak yemin ederim açarım saçına yapıştırırım.
Hayır.
Bak saçına yapıştır.
Hey
Allah canımı alsın yaparım biliyorsun.
Hadi hadi tamam hadi çek.
Çekiyor musun? Yusuf'um.
Çok aşağı yapıştırma da.
hey, hani ya da benim
Sonra
Bence de.
elli direm bulgurum, bulgurum.
Esnaf adam.
Konyalı'nın kaşlarına vurgunum, of of.
Her şey YouTube için.
Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın
Elini tutmak ister misin Mustafa?
Kızım sen bu nereye doğru çekecek? Aşağı doğru mu?
Yukarı.
Yukarı.
Ama ters yapıştırdı sanki bu, ne diyorsun?
Bunun tersi düzü mü olur ya? Tamam bence. Isındı. Saymak ister misin?
Hayır bir daha bir daha. Biraz daha. Çek hadi çek çek.
Üç. İki.
Kaçın arkamdan. Kaçın arkamdan. Çok seri çekeceğim. Hazır mısın?
Yüzüme falan gelmesin. Dur dur dur. Hadi abi üç iki.
O zaman kameraya bak.
Hadi çek.
Kameraya bak. Çekiyor mu Mustafa'yı?
Adamlık gram titreme olmadı.
Konya'da benim elim
Tebrik ederim kardeşim.
Seni t- çıkar çıkar.
Yüreğim.
Dur boynum boynum. Oğlum ısırma ısırma. Neyse şu temizleme bezini verebilir miyiz arkadaşlar?
Hemen veriyorum. Seni tebrik ederim kardeşim.
Bir videonun da bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar yanlış anlamayın da.
Ama Mustafa Reis sonuna kadar
Arkadaşlar.
Getir.
erkek gibi savaştı. Şu anda kadınlaşıyor tabii.
Kamera arkası. <laughs> Oğlum oğlum çıkmıyor.
Hadi kızım hadi hızlı.
Naz
Mustafa.
Oğlum.
Mustafa,
Uzat ayağını.
İşte bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz.
Allah rızası için.
Tamam tamam.
Sağ olun, var olun. Biz siz de varız.
Erkeklere konuşuyorum buradan. Ağda yaptırsanız da erkek adamın canı acımaz. Bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız hepinizin var ya canını yakarım.
Çek.
hazır mısın?
Aa!
Of yeter.
Evet arkadaşlar, bir iğrenç bölümün daha sonuna
Oo, çok uzun oldu oğlum.
Tamam kapat hadi kapat.
geldik. Bir
Bir
Çok uzun oldu.
erkek merkek
şey diyeceğim, çok aşırı uzun oldu.
Uzun oldu, sen yarrağı yedin.
yağlı mağlı batsın bu dünya. Kardeşim seni tebrik ederim. Şunu göster.
Yarrağı yedin.